Çocuklar, bugün oğlum EİS deneme sınavının çözümlerine bir bakalım. Ama şunu söyleyeyim, yani sonuçlar beni hiç mutlu etmedi. Çok basit hatalar yapılmış ve ortalamanız beni gerçekten üzdü. Yani 15 tatilin dönüşünde hani öyle abartılı zor olmayan bir denemeden bu ortalama düşündürücü açıkçası. Şimdi birinci soruya bakıyorum. Bu soruyu genelinde doğru yapmış. Diyor ki öyle o da sabitleyeyim. Denizde yaşayan Neşe. Neşe denizde yaşadığına göre kuzey yarımküre diyebilir miyim Neşe için? Avustralya'da yaşayan Nil. Nil Avustralya ise güney yarımküre. Tamamen zıtlarına bakacağım. Burada Eylül ayında okullar açılır. Aileme üzüm toplamalarında hafta sonları yardıma gidiyorum vesaire. Nihal demiş ki sen üzüm toplarken, yani üzüm topladığına göre kuzey yarımkürede ne yaşanıyor? Sonbahar mı? Neşe üzüm topladığına göre. Ben ne toplayabilirim? Tam zıttı. Çilek, enginar ya da ıspanak toplayabilirim değil mi? Yani bire ne olabilir? Çilek olabilir, ıspanak olabilir. Üzüm gitti, karnabahar gitti. Neşe demiş ki yaz tatili Haziran ayında başladığı için aileme bamya toplama yardım edebiliyorum. Nihal de demiş ki Güney yarımküredeki arkadaşı, sen bamya toplarken bamya nerede? Yazda. Burada ne olacak? Kış mı? Yani karşıda ne olmalı? Havuç, portakal ya da karnabahar değil mi? Nar diyor. Nar olmaz. Tek cevabımız Bursa kalıyor değil mi? Evet. Geldim ikinci soruya. Soruyu 42 kişi doğru yapmış. Hani genel anlamda doğru yapılma oranı fena değil. Ama yani 22 kişinin hala soruları yanlış yapması da artık çok da görmek istediğim bir durumda değil çocuklar. Karahindiba bitkisi dağda yetiştirilen kısa boylu, ovada yetişince uzun boylu olduğu görülüyor. Yani bir modifikasyon örneğinden bahsetmiş. Dağda ve ovada yetişen bitkinin her ikisinden de ikişer tane tohum ayrı ayrı alınarak hem dağda hem ovada ne yapılıyormuş?
Büyümesi sağlanıyormuş. Ovada yetişenlerin hepsi uzun, dağda yetişenlerin hepsi kısa boylu oluyor. Yani bu nedir çocuklar? Modifikasyon sonucunda yani çevre etkisi sonucunda genlerine bakmadan fenotiplerine meydana gelen değişim, yani bir modifikasyon örneğidir değil mi? Karahindiba bitkisinin genlerinde kısa boyluk ve uzun boyluk geni vardır. Evet, kısa boyluk ve uzun boyluk geni olmasa burada kısa, burada kısa boyluk geni aktif olmaz. Bakın yani aktif olmaz. İşleyişi yani burada işte kısa boyluk geni aktif olmuş işleyiş bakımından. Burada da uzun boyluk geni aktif olmuş. Yani bu genler olmasa zaten bu özellikler görülmezdi. Genlerin yapısında, çocuklar genlerin yapısında meydana gelmesi bunun bir mutasyon olması gerekir. Gitti. Çevre koşullarının fenotipi değiştirebilir. Tabii ki çevre koşulları fenotipi ne yapabilir? Değiştirebilir. Bu da zaten modifikasyon örneğidir. Yani çevre koşullarının fenotipi değiştirmesi genel bir kavram. Yani bu modifikasyon için de örnek olarak kabul edilebilir. Mutasyonda ama bu da bunun için geçerli bir durum olmuş. Çevre koşulları fenotipi doğrudan etkilemiş. O yüzden cevabım 1 ve 3. Geldim 3. soruya. Yani burada 36 kişinin doğru cevapladığı bir soru var. Altı parmaklılık neydi? Mutasyon. Doğru mu? Tek yumurta ikizlerinin farklı boy ya da kiloda olması. Şimdi tek yumurta ikizlerin genleri aynıdır. Doğru mu? Neleri farklı? Kalıtıma bağlı olarak fiziksel özellikleri değişmiş. Yani bu da modifikasyon örneği mi? Şimdi hangileri söylenebilir? İkisini de kapsayan ifadeler olması lazım. Doğru mu? İkisini de kapsaması lazım ifadelerin. DNA'nın yapısında yapısal, evet. Burada yapısal bir değişiklik meydana gelmiş çünkü modifikasyon. Burada işlevsel mutasyon, burada da modifikasyon. Doğru mu? Meydana gelen değişimler kalıtsaldır. Şimdi mutasyon burada kalıtsal olabilir. Üreme hücresinde de görüldüyse. Ama zaten burada modifikasyon örneği var. Kalıtsal değildir. Ama ikisi de çevre şartlarının etkisiyle değil mi? Bu beslenme olabilir. X ışını olabilir. Kimyasal maddeler olabilir. Değil mi? Bu da zaten beslenmeye bağlı ya da işte çevre koşullarına bağlı fiziksel değişimlerdir değil mi? Aslında ikisinin de temelinde yatan şey ne? Çevre koşulları, değişen çevre koşulları birinin gen yapısında değişim oluştururken birinin gen işleyişinde değişim oluşturmuş. Evet. Dördüncü soruya geliyorum.
Evet. Çocuklar bu soruyu 64 kişi içinden 8 kişi doğru yapmış. Şaka değil, gerçekten 8 kişi doğru yapmış. Çok enteresan gerçekten. Şimdi soruya baktığımda bana soruda diyor ki ben zaten artık hani mor bezelyenin beyaza baskın olduğunu zaten biliyorum değil mi? Zaten bunu vermesine gerek yok ki vermemiş de zaten. Bunu bilmeniz gerektiğini zaten size söylemiştim ben. Şimdi soruda diyor ki K ve L bezelyeleri çaprazlanmasıyla mor bir bezelye oluşmuş. Demek ki bu bezelyenin genotipi küçük m küçük m mi? Şimdi K ve L hangileri olabilir diyor. Şimdi büyük M büyük M büyük M küçük M olursa iki küçük M'nin yan yana gelme ihtimali olur mu? Özür diliyorum, bu <laughs> mor baskın olacak. Ya büyük M büyük M ya da büyük M küçük M ya da büyük M büyük M olacak. Özür diliyorum. Şöyle şunlardan biri oluşabilir mi? Mesela bu ve bu böyle olsa oluşabilir değil mi? Mesela şunları çaprazladığım zaman böyle bir şey oluşabilir mi? Oluşabilir ama dikkat bak işte. Çoğunuzun atladığı nokta burası. Şu küçük m küçük m diyor. Eğer K ve L'den biri küçük m küçük m ise bunlardan bir tanesi mutlaka beyaz olması lazım çocuklar. Ya lütfen. Şimdi büyük M küçük M büyük M küçük M, yani işte şu büyük M küçük M, bu büyük M küçük M olsa evet ikisi de mor olur değil mi? Bu ikisini çaprazlamışsa büyük M küçük M ya da büyük M büyük M çıkabilir mi ortaya? Tabii ki çıkabilir. Cevabımız Adana. Yani burada bilmiyorum. Yani gerçekten hani bilmiyorum. Bu çok düşündürücü. Şimdi soruya bakıyorum. Soruda diyor ki bazı hastalıklar genlerle taşınır. Kalıtsal hastalıklarla ilgili bireyler boyanmış diyor. Ben hastalıklı gene ne diyeyim çocuklar? Küçük a, sağlıklıya büyük A diyeyim. Şimdi burası küçük a küçük a. Doğru mu? Şimdi bildiklerimi yazayım. Burası da küçük a küçük a. Buranın küçük a küçük a olduğunu biliyorum. Buranın küçük a küçük a olduğunu biliyorum. Ama bunun dışında bildiğim bir şey yok. Ama bu sağlıklıysa bunun büyük A Büyük A ya da büyük A küçük A olması lazım. Ama bu küçük A'ların birini anadan birini babanın alacağı için buranın da böyle mi olması lazım? Okey. Şimdi baktığım zaman şurada bir tane küçük A geni olmalı mı? Çünkü bir tanesi ne olacak? Bu her koşulda iki kardeşe de ne vermek zorunda? Küçük A küçük A genini vermek zorunda değil mi? Şimdi biz sorudan gidelim. 5 numaralı biri hastalık geni 1 ve 2 numaralı bireyini almıştır. 5'e baktım. Şimdi bu küçük A'yı buradan almış. Bu bunların çocuğu zaten. Küçük A'yı demek ki buradan mı almış? Çünkü insanlar anne ve babalarından alırlar değil mi hastalıklı genleri? Doğru. Geldim. 3 ve 4 numaralı bireylerin genotipi. 3 ve 4 numaralı bireylerin genotipi melez iken 6 numaralı bireyin genotipi saftır. Zaten burada bitti. Şu saf mı çocuklar? Yani bu saf olsaydı, hani büyük A büyük A olsaydı örneğin buradan böyle bir birey oluşmazdı. Diyelim küçük a küçük a olsaydı bunun boyanmış olması gerekirdi zaten. Cevap Bursa. Altıncı soruya bakıyorum. Sonra ne diyor? Verilen çaprazlamalara göre hangileri kesinlikle doğrudur? Biz sarı tohumlu bezelyelerin yeşil tohumlu bezelyelere baskın olduğunu biliyoruz değil mi? Şimdi şurada küçük a küçük a oluşmuş. Bakın bu tarz sorularda hep çekinikten yukarı doğru giderim değil mi? Burada küçük a var, burada küçük a var. Ama ben sarının büyük A ile küçük A'nın da yeşille gösterildiğini biliyorum. Doğru mu? Büyük A küçük A, büyük A küçük A mı? Bunların bu olduğu kesin mi? Kesin. Şimdi burada şununla alakalı, yani burada bu büyük A büyük A olabilir. Büyük A küçük A olabilir. Bu büyük A büyük A olabilir. Büyük A küçük A olabilir. Yani bu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir. Bu da bu da olabilir, bu da olabilir. Yani bunlar için kesinlik ifadeleri, hani bu ihtimallerin hepsi olabilir bunlar için. Soruya bakalım. M saftır. Saf olmak zorunda değil. Büyük A küçük A olduğunda da sarı fenotip özelliği gösterilir. K ve L bezelyenin genotipleri saftır. Saf olmak zorunda değil. Büyük A küçük A büyük A küçük A olduğunda da iki tane büyük A yan yana gelebilir ya da bir büyük A bir küçük A yan yana gelip sarı tohumlu bezelye oluşturabilir. Burada sadece kesinlik ifadesini zaten burada kullanabilirim değil mi? Zaten buradan kesin olarak bireylerin genotiplerini buldum mu? Okey. X ve Y bezelyenin genotipleri melezdir. Şimdi bunu küçük A küçük A olduğunu biliyorum. Bu büyük A küçük A, bu da büyük A küçük A mı?
Evet. Bunların genotipleri melez mi? Melez. Çünkü bunda sarı olduğuna göre büyük A olmak zorunda. Doğru mu? Buraya birer tane küçük A geni verdiğine göre bunda da bir tane küçük A, bunda da bir tane küçük A olmak zorunda değil mi? Cevap Ceyhan. 7. soruya bakıyorum. Yani çok basit bir soru. 56, yani burada da bir 8 kişi falan yanlış yapmış soruyu. Hava olayları bakın zaten hani zaman uyumundan bile bulabiliriz değil mi? Acıpayam'da hafta sonu yağmur bekleniyor. Anlık bir olaydan bahsediyor. Hava olayıyla uyumlu. Esmesi bekleniyormuş 8 kilometre. Okey. İptal edilmiş. Okey. Genel geçer ya da genel geçer uzun süreli bir olayın durumundan bahsetmiyor. Kastamonu'da yağışlar sel felaketini de beraber getirdi. Yine aynı şekilde bu da hava olayı. Burada bir yanlışlık ben görmüyorum. Yetiştirilmektedir. İklim, yani iklime bağlı olarak bölgedeki ürünlerin durumundan bahsediyor ve geniş zamanlı bir ifade ve Ege bölgesi uzun zaman yayılmış ve geniş bölgedeki bir alandan bahsediyor iklim. Trabzon her mevsim yağışlıdır iklim. Van'da kışlar kar yağışlı geçer. Evet ama Aksaray'da hava sıcaklıkları normalin üzerinde olması bekleniyor. Yani olağanın dışında bir durumdan bahsediyor. Yani iklim derken sanki bir kuralı ifade eder gibi zaten geniş zaman kullanması lazım. Değil mi? Hani Alanya'da işte yazın hava sıcaklığı 30 derecenin üzerindedir. İşte nem şöyledir, böyledir. Alanya'da işte portakal yetişir vesaire vesaire gibi. Ama burada ne diyor? Bireysel bir ifade kullanıyor. Yani burada sadece ne ifadesi yanlıştır ve değiştirilmelidir. Doğru olmalı. Onun dışında yanlış bir ifade ben bulamadım. Siz bulduysanız bulmuşsunuz ki zaten yanlış yapılmış. Bu soruda çocuklar 36 kişi doğru yapmış. Yani yarıya yakın bir 36 kişi doğru yapmış. Yarıya yakın bir şey ifadesi var. Şimdi bakın burada önce şunları bir unutmayacağız. Şimdi K bölgesi. K nerede? Güney yarımkürede mi? Güney yarımkürede, doğru mu? Şimdi burası hangi tarih? 21 Mart. Şurası 21 Haziran. Bunları çizdiğin an hata yapma payın çok azalacaktır. 23 Eylül, 21 Aralık. Çocuklar farkındaysanız sesim hiç keyifli gelmiyor. Gerçekten hani kızgınmışım gibi yapmıyorum ama gerçekten kızgın, daha çok üzgünüm aslında. Yani lütfen birazcık bazı şeylerin artık farkına varın ne olur.
Bir numaralı konu şimdi Güney Yarımküre'den bahsediliyor. Önce 21 bu tarihte Güney Yarımküre'de hangi mevsim yaşanır? 21 Mart bizde Kuzey Yarımküre olduğuna göre K'da Güney Yarımküre K'da bulunduğuna göre burada sonbahar vardır değil mi? Sonbahar. 21 Haziran'da K neyi yaşayacak? Kışı. Önce bunları bir yazalım ki sonuç ortaya çıksın. Kıştan sonra bu K bölgesi neyi yaşayacak? İlk baharı. Ve 21 Aralık'ta yazı mı yaşayacak? Hadi bakın şimdi soruyu bu şekilde değerlendirelim. Bir numaralı konumdan, yani birden 2'ye doğru geçerken, yani sonbahardan kışa doğru geçerken, güneş şuraya doğru geçerken, yani önce kışa uğrayacak sonra ilkbahara. Güneş ışınlarının bir numaralı konumdan iki numaralı konuma geçerken güneş ışınlarının gelme açısı sürekli azalır. Geldim. Şimdi sürekli azalır gibi bir ifade kullanmam doğru mu? Çünkü 21 Haziran'a kadar önce geliş açısının azalması beklenir. Değil mi? Çünkü neden? Sonbahardan kışa doğru gidiyor. Sonra kış bittikten sonra artması beklenir. Doğru mu? Gitti. 2 numaralı bölümden 1'e geçerken şimdi ne olacak? İlkbahardan yaza gidecek. Burada geliş açısı artacak. Ama burada ne olacak? Yazdan sonbahara gidiyor. Azalması beklenir değil mi? Ama burada bana neyi sormuş? Gölge boyundan bahsediyor. 2 numaralı konumdan 1 numaralı konuma doğru giderken cismin gölge boyu önce artar. Hayır çocuklar, burada ışınlar daha dik açıyla geldiği için önce azalır sonra artar demesi gerekiyor değil mi? Bu da gitti. 1 numaralı konumdan 2 numaralı konuma giderken birim yüzeye düşen enerji miktarı önce azalır. Evet, çünkü kışa doğru gidiyor. Enerji azalacak. Sonra kıştan ilkbahara doğru gidiyor. Enerjinin artması beklenir. Cevabın Ceyhan oldu. Çok açık. Geldim 9. soruya. Şöyle biraz düzelteyim. Şimdi şöyle yaptığımız zaman Şimdi diyor ki gurbetçi olarak yurt dışında çalışan Ali, Alp ve Efe yaşadıkları bölgeler hakkında bazı bilgiler vermiş. Ve bu bilgilere bağlı olarak biz bunların hangi bölgelerde yaşadıklarına bakacağız. Ali, Alp ve Efe. Ali diyor ki yaşadığım bölgede yılbaşında Efe kayak tatili yaparken. Şimdi yaşadığım bölgede yılbaşında yaşadığım bölgede dediğine göre ve yılbaşında kayak yapıyorsa yani Ocak ayında kış mevsimi yaşanıyor değil mi? O zaman Efe hangi yarımkürede? Kış değil mi? Yaparken benim yaşadığım yerde güneş ışınları dike yakın açıyla girdiği için ben denize girebiliyorum diyor. Şimdi bu yılbaşında Ocak ayında kış yaşıyorsa Efe KYK'da, doğru mu? Ali de diyor ki aynı mevsimlerde ben yazı yaşıyorum. O zaman ben güney yarımküredeyimdir diyor. Doğru mu? Benim yaşadığım bölgede hiç kış mevsimi yaşanmaz. Yıl boyunca gece gündüz süresi eşittir. O zaman Alp ekvatorda mı yaşar? Doğru mu? Zaten Alp'in ekvatorda yaşamadığı ifadeleri buradan götürürsen ne olur? Şunlar gitti. Efe benim yaşadığım yere güneş ışınları hiçbir zaman dik gelmemektedir. Güneş ışınları hangi aralarda dik gelir? Bakın kaç kere söyledim. Çoğunuz burada herhalde yamulmuştur. Yengeç ve Oğlak dönencesi arasında bulunan bölgelere dik açıyla gelir güneş ışınları sadece. Onun üzerindeki bölgelere güneş ışınları dik açıyla gelmez. Demek ki Efe hangi bölgede yaşıyormuş? 1 numaralı bölgede. Zaten kuzey yarımkürede olduğunu söylemiştik. Cevabım Bursa. Burada da bizim önceden anlattığımız kontrol çaprazlama olayı vardı. Kontrol çaprazlama olayı şu çocuklar. Diyor ki kontrol çaprazlama tanımını vermiş. Ben bir tane mesela sarı renkli bir bezelye biliyorum, tamam mı? Ama bunun büyük A mı küçük A mı olduğunu bilmiyorum. Bunun için ne yaparım biliyor musunuz? Bu homozigot mu heterozigot mu olduğunu bilmediğim bezelyeyi aynı özelliğe sahip saf genotipli bireyle çaprazlarım. Mesela büyük A büyük A küçük A küçük A dediğim zaman çaprazladığım bireylerde büyük A küçük A büyük A küçük A büyük A küçük A büyük A küçük A oluşan bireylerde hiç yeşil renkli yavru oluşmuyor. Yeşil renkli yavru oluşmuyorsa nedir bu? Homozigottur. Ama büyük A küçük A küçük A küçük A çaprazladığımda mutlaka bir tane küçük A küçük A yayına gelecektir değil mi? Yani Çekinik fenotipte bir canlı ortaya çıkacaktır. Şimdi hiç burada olayı uzatmadan çiçeği yanda olan bezelye. Zaten bak düzgün tohumlu bezelye ile saf düzgün tohumlu bezelye. İkisi de baskın baskın. Anlamı yok. Mor çiçekli, saf mor çiçekli. Anlamı yok. Yani ben büyük M, büyük M, büyük M ile büyük M küçük M ya da büyük B büyük M'yi çaprazladığım zaman her zaman zaten mor çıkacaktır değil mi? Ama çiçeği yanda. Şimdi çiçeği yanda Y. Yani ben şunu bilmiyorum ama şununla çaprazlarsam diyelim ki büyük Y küçük Y mesela oluşan yavrulara baktığım zaman mesela şu küçük y ise eğer ya da hiç buna bakmayayım. Oluşan yavrularda küçük y küçük y çıkarsa burası nedir? Burada mutlaka küçük y vardır. Oluşan yavruların fenotipinde hiç küçük y'ye ait uçtaki özelliğe ait bir yavru yoksa demek ki bu büyük y'dir değil mi? Kontrol çaprazlama çocuklar her zaman bunu konu olarak anlatıyorduk önceden ama çok da önemli değil. Baskın fenotipte bir özelliğe sahip canlının siz eğer genotipini bilmiyorsanız ne yaparsınız? Çekinik özellikte mesela adam kıvırcık şimdi ne olsun? Sarı dediğim gibi. Sarı renkli bezelye ama tabii bu büyük S büyük S de olabilir. Küçük S küçük S de olabilir. Büyük S küçük S de olabilir. Bunun hangisi olduğunu anlayabilmek için ne yaparsınız? Küçük S küçük S çaprazlarsınız. Oluşan sonuçlarda küçük S küçük S çıkarsa ne olur? Bireyler yeşil olur.